Değerli dostlar, genelde sazan avından hoşlanan arkadaşlarımızın avlarında kullandığı boili sistemi olur, boncuk olur. Bunların bağlanması ile ilgili de küçük bir bağlama tekniğini göstereceğim. Tabii yerine göre, avlak yerine göre sistemler değişebiliyor. Genelde şu şekilde boncuk takıp işlem yapan arkadaşlarımız var. Ama boncuk yerine biraz daha profesyonel anlamda iyi bir yemlenen avlakta boili ile avcılık nasıl yapılır? Bununla ilgili tabi balıkçılarda birçok takımlar satılıyor. Ama mecbur kaldığımızda kendimiz nasıl boili yaparız? Bununla ilgili kısa bir bağlama tekniğini sizlere göstereceğim. Genelde ben ilk önce arkadaşlar bildiğimiz şamandıralarda kullandığımız stoper dediğimiz malzemeyi ilk önce misinama geçiriyorum. Tabi sarı stoper tercihinde oluyorum genelde. Burada stoperimizi geçirdik. Onun aşağı yukarı ayarını yapacağız. Sonra uç taraftan küçük bir halka bağlaması yapıyoruz. Evet. Yani burada bir tur, iki tur arttırılır. Önemli olan burada şu halka boşluğunun boilimizden daha büyük olmaması. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Olduğu zaman boilimiz sağlıklı duruş yapmıyor. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra gene fazlalığımızı alıyoruz. Tabi sazan avcılığı yaygın yapılan bir avcılık. Özellikle Marmara bölgesinde rağbet gören bir av sistemi. Değerli arkadaşlar, bu şekilde işlemi yaptıktan sonra misinemizin iki ucunu birleştiriyoruz. Stoper bağladığımız tarafa yakın bir mesafeye getiriyorum. İki ucunu birleştiriyoruz. Daha sonra kanca bağlama tekniğimizi uyguluyoruz. Burada kancamızın sivri tarafı altta kalacak şekilde ve önemli olan burada şu değerli arkadaşlar, boilinin ne kadar yukarıda olmasını veya kancamıza yakın olmasını arzu ediyorsak bu şekilde onun yakınlık ve uzaklık ayarını yapabiliriz. Gördüğünüz gibi.
Kancamızı, yani benim arzu ettiğim bu diyoruz ve kanca bağlama tekniğimize göre kancamızı bağlıyoruz. Yukarıdan bu sistemde bildiğiniz gibi yukarıdan aşağıya doğru teknik uyguluyorduk. Ortalama sazan, özellikle pullu sazan dediğimiz kara sazan sert bir balık olduğu için biraz gergin bir şekilde bağlamamızı yapıyoruz. Buradan dolaştırdığımız bedeni sıkıştırıyoruz ve geriyoruz. Evet. Bu gerildikçe misinemiz sıkışacak ve daha sağlıklı, sert bir pozisyon alacak. Daha sonra kancamızı kenarıya bırakıyoruz. Evet. Boili genelde bu yengeç kokulu bir tercih. Boili delme aparatıyla bunu deliyoruz. Şimdi boilimizi misinemize yerleştireceğiz. Yerleştirme yapmak için aparatımızın diğer tarafını, gördüğünüz gibi burası ucunda hafif kanca sistemi var. Karşı tarafa geçiriyoruz. Geçirdikten sonra kancamızı buraya taktırıyoruz. Tabi burada küçük bir aparat bölümü daha var. Çekerken boilinin parçalanmaması adına o aparat kısmını da kapatıyoruz. Ve boilimizi çekiyoruz. Evet, stoper ne işe yarayacak dediğimiz zaman da stoperin burada boilinin daha çok aşağıya düşmesini engelliyor. Bu yukarıdaki bölüme de değerli arkadaşlar, yukarıdaki bölüme de kancamızı çıkartmadan gerdirmeden sazan aparatları olarak bildiğimiz küçük halkamızı takıyoruz. Taktıktan sonra aşağıya doğru gerdiriyoruz. Gördüğünüz gibi en son şu şekli alıyor. Şekli aldıktan sonra burada arzu edenler bu şekilde de bırakabilir. Stoperimizi de dibe yanaştıralım.
Gerginliği, boilimizin düşmesini engellesin. Bu şekilde de kalabilir. Veya arzu eden arkadaşlarım gene kullandığımız küçük bir aparatımız var. Plastikler var. Misinamızın üst kısmından geçiriyoruz. Evet, kancamızın dip noktasından geçiriyoruz. Biraz daha bedene yakın, kancamıza yakın durması adına hemen son şeklini veriyoruz. Gördüğünüz gibi misinanın bu aparat misinanın biraz daha dağınık durmamasını engelledi. Yukarıya doğru çektirdiğimiz zaman arzu ettiğimiz yüksekliğe getiriyoruz. Artık oltamızı ve yemimizi hazırlamış durumdayız. Burada balık geldiği zaman biliyorsunuz sazanın sisteminde vakumluyor. Vakumladığı zaman boiliyi kapıyor ve boş kalan, tükürdüğü zaman da boş kalan kısım balığın alt dudak, damak tarafına takılıyor. Ondan sonra inşallah limitler üzeri 40 santim üzeri sazansa da çekme zevkiyle beraber iyi avlar bizlere yaşatıyor. Son şekli budur. Tabi bu bağlama tekniği malzemelerde kullanılabiliyor. Şurada benim tabi takım çantamda hazır bağladığımız, demin de size gösterdiğimiz işte boncuklu sistemi. Daha sonra yapay mısırlarda yapay mısırlar taktığımız bu sistem. Farklı farklı, yani sazan o avlak bölgesinde sazanı neye alıştırdılarsa hayvan bu şekilde yemlenmeyi tercih ediyor. Tabii boncuklu, mısırlı, boilili artık oranın balığımızın av damak şeyine göre avlarımızı değiştiriyoruz. Farklı av yemleri kullanmakta fayda var. O yemler üzerinden de güzel avlar gerçekleştirmeyi arzu ediyoruz. Tüm arkadaşlarıma avlarında başarılar ve rastgele diyorum.